Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Neredeyiz? Bugün e, İzmir Torbalı Pancar'da kendi yerimizde başlangıcı yapıp hemen geçeceğiz. E, Torbalı Kurban Pazarı'na arkadaşlar, sizler için bir daha Kurban Pazarı'na deyince, çünkü İzmir'de Torbalı e, Pazar ve Kurban Pazarı önemli. Bakalım Torbalı, Torbalı Kurban Pazarı nasıl, fiyatlar nasıl, hayvanlar geldi mi, mal sayısı ne kadar arkadaşlar, çadır sayıları arttı mı artmadı mı, onlara dinleyeceğiz. Sizler için onları çekeceğiz. Bakalım bizleri ne bekliyor orada. Gerçeği e, duyduğum kadarıyla bu sene çadırlar az gelecekmiş. Az bir e, sayıda kişi gelecekmiş. E, hep birlikte gidip e, göreceğiz. Az da olsa orada bir çekim yapacağız arkadaşlar sizler için. Çünkü e, burası bir sanayi bölgesi olduğu için buradan kurban alıp giden arkadaşlarımız çok oluyor. Buranın fiyatlarını merak eden çok oluyor. O yüzden e, Torbalı bir kitle pazarımız diyebiliriz. E, orada haftada bir çekim yapmasak olmaz diyebilirim. Şimdi arkadaşlar tabii ki ben sizler için bu e, hizmeti sunarken de benim elde, malım elimde kalsa da olmaz. Bende de e, kurbanlık kuzu var, birçoğunuzun bildiği gibi arkadaşlar. Yaklaşık on on iki adet e, hayvanımız kaldı. Şunlar arkadaşlar, fiyat aralığımız iki buçuktan başlıyor arkadaşlar. dört yedi yüz elli arası değiş-, değişiyor. Ve arkadaşlar bu tür videoların devamı için de mutlak mutlak kanalımıza halen abone değilseniz abone olarak bizleri desteklerseniz sevinirim. Bizim için önemli arkadaşlar o. Şimdi arkadaşlar fazla da uzatmadan hep birlikte geçelim Torbalı Kurban Pazarı'na, bakalım bizleri ne bekliyor. Bakalım çadır sayısını gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü e, piyasayı çadır sayısı belirler. Kurbanda birçoğumuzun bildiği gibi her sene olduğu gibi mesela kurbanda bayramın birinci, üçüncü günü hatta dördüncü günü kurbanlık satılıyor ama o biraz bazı seneler uygun satılıyordu. Bu sene herhalde öyle bir şey olmayacak çünkü gerçekten mal yok arkadaşlar.
Şöyle bizim hayvanlarımıza görseli bu. Kendileri geçiyor. Bu arada bunlar da çok akıllı hayvanlar. Video çekilmeyi seven, seven hayvanlar. Evet. Hep birlikte geçelim Torbalı Kurban Pazarı'na. Gidiyorum. Daha oh. Bol tane yem. Gel gel. Abi şuraya da getir. Çağlar. Evet arkadaşlar geldik Torbalı Kurban Pazarı'na geldik. Ee, Erkan Güven abimizin yanına, kendisinden bilgi alacağız. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun. Bereketli pazarlar olsun abim.
Aleykümselam, hoş geldin. Sağ ol kardeşim.
Abi hayvanları getirdim pazara.
Getirdik.
Yalnız bir şey ilgimi çekti abim. Sendeki hayvanlar her bütçeye uygun. İsteyen adak alsın, isteyen kurban yapsın, ister etlik alsın, ister hakika kesin.
İsteyen kurban alsın, evet.
Gerçekten e, bütün e, sektöre ve bütün e, dallara cevap verebilirsin abi.
Her bütçeye uygun ya.
Her bütçeye uygun. Abi hayvanlarımız sakız, sakız melezleri, merinos melezleri var.
Melez genelde. Evet.
E, sönmezler var, kıvırcıklar var.
Sönmezler var. Var.
E, fiyatlarımız kaçta başlayıp kaçta bitiyor abi?
iki liradan başlıyor, altı buçuğa kadar var.
iki ile altı buçuk arası.
Evet.
Abi e, iki liralık hayvan kaç kilo gelir? Canlı ağırlık.
kırk, kırk kilo falan yani.
kırk kilo falan. Hayvan, e, kuzu genelde paskul verilmez ama verecek olursanız kaçtan verirsiniz?
Ya paskül satılmaz bu kuzu ya. Şunlar olsa büyükler.
Satılmaz. Hani büyükler olsa satılır. Şimdi arkadaşlar e, kuzu niye paskul satılmaz?
Evet.
Satılsa da abimiz burada yüz lira dese veya seksen doksan lira dese e, olmaz, hoş olmaz.
Yani.
E, paskul satılmaz kuzu. Çünkü kuzu pahalı bir üründür. E, önü açık olan bir hayvandır değil mi abim?
Evet.
Koç olmuş olsa artık istikbali var.
İstikbali var.
Koç olmuş olsa artık yolun sonuna gelmiş diyebiliriz.
Evet.
E, bazen arkadaşlar işte çoğu arkadaşımız abi gidiyor. Ben koç aldım diyor. Örnek diyorum e, koç alıyor. elli kilo karkas alıyorsa örneğin. Kuzu alıyor kırk kilo alacağına. E diyor senin kuzu diyor biraz daha ufak diyor. Ben koçu aynı fiyata alırım diyor. Öyle bir yanlış düşünceye kapılan insanlarımız da var.
Ya şşş.
Her zaman koç et kalitesi fark ediyor.
Ya et kalitesi de fark ediyor ya.
Çünkü kuzu daha pahalı.
Evet. Daha pahalı.
Şimdi kuzu altı aylık, yedi aylık, sekiz aylık da olabilir ama koç da aynı kiloda olabilir. E, bu demek olmuyor ki koç da aynı fiyatta olacak ve daha düşük olacak.
Evet.
Çünkü et kalitesi diye bir şey vardır abi.
Ve kaliteden baş, baş, baş ederken de pardon bahsederken de konuşamadım, kusura bakmayın. E, sende sönmezler var abi. Tayrova sakız melezleri. Gerçekten sönmezin eti de çok tatlı oluyor abi.
Evet.
E, denemeyenler varsa denesinler, böyle bir ızgarasını yapsınlar.
Çok, mangalda çok güzel olur.
Pirzolasını yapsınlar. Gerçekten çok güzel abi. Çok güzel oluyor abi ya. Peki abi eklemek istediğin bir şey var mı abi? Şimdi arkadaşlar Erkan abimizin hayvanları kendi hayvanları, dışarıdan alıp getirme değil.
Evet.
E, koyunları doğurdu, kendisi büyüttü, kimisi dört yaptı, kimisi üç yaptı, kimisi iki yaptı maşallah diyelim arkadaşlar.
Yaptılar, evet.
O yüzden biraz daha ufak görünüyorlar.
Evet.
Yaşlarında herhangi, hani yaşlarında herhangi bir sorun yok.
Genelde öyle yani. Yok yok.
Çünkü e, ikizlik oranı fazla olduğu için böyle görünüyorlar.
Yüksek.
Bazen de biberonla besledin değil mi abi?
Çok besledik biberonla ya.
Şimdi abi bunları sen satarken de kıyamazsın ya.
Ya işimiz bu ya. Satmak zorundayız yani.
Aynen.
E iş satmıyorsan çark dönmez.
Peki abi şimdi biberonla büyüttüğün hayvanlar var burada.
<laughs>
Manevi değer hiç biniyor mu senin gözünde abi?
Ya oluyor da ama satmak zorundasın yani.
Satmak zorundasın.
Bir tane olsa
Ya çoğu insanda ben de...
satma da biz mesela yılda otuz kırk kuzu biberonla besliyoruz ya.
Aynen. Ama sonuç piyasaya bakıyor.
<laughs> Tabii.
Aynen. Ne kadar manevi, manevi değer binse de binsin satıyorsun.
Olsa da satıyorsun yani.
Ya kimi insanda gerçekten manevi değer ön plana geliyor. Ben bunu diyor şöyle yaptım, böyle yaptım, böyle yaptım.
Evet.
Halbuki senin kuzunu örnek diyorum yirmi kilo karkas verecek. Ben yirmi kilo karkası yüzden çarpsam örneğin iki bin lira para yapar.
Evet.
Ben ona bakarım. Abi arkadaşlar diyor yok biberonla besledim, şu oldu bu oldu. Sadece o manevi değer abim.
Aynen.
Abim verdiğim bilgiler için teşekkür ederim. Allah razı olsun abi. Bir telefon numarası rica etsek olur mu abim? Bir de işletme adresini versen sevinirim.
Olur. beş yüz otuz iki altı yüz elli beş yetmiş iki sıfır yedi Kuşçuburun'da yerimizde yani.
Evet abim. Kuşçuburnu'nda
Be-, beş bin yetmiş altı sokak No yüz iki.
aynen. Ee, güven besiciliğinde abi.
Evet, ben besiciyim.
Maşallah senin orada da yok yok abi gerçekten.
Evet, hepsi var. <laughs>
Arkadaşlar e, hiç olmazsa da hayvan almasanız bir gezme planınız olsun. Gerçekten doğu frizleri var Erkan abimizin. Görülmeye değer. Abim teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol kardeşim.
Eyvallah abim. Rica ederim. Çağlar onun beğendin.
Ama beğendik de bakacağız, bir abiyle pazarlık edeceğiz.
Evet. Beğendik de olmaz. Dayla olmaz bu işler.
Gözüme bu geldi.
Tamam. Bakalım Erkan abi ne istiyor? Evet arkadaşlar geldik başka çadıra. Ufak merinos kuzuları, kıvırcık kuzuların sahibi bilgi vermek istemedi. Biz de zorla alacak değildik. Kusura bakmayın. Hatta yem falan verdik. Fiyat bilgisini vermek istemediler. Herkesin fikrine saygı duyuyoruz. Arkadaşlar Torbalı hayvan pazarından neredeyse hayvan yok diyebiliriz. Evet arkadaşlar sizler için geldik.
Torbalı hayvan pazarını geziyoruz. Birçoğu çektiğimiz insanlar var burada. Yeni çadır yok, yok diyebiliriz artık. Bundan sonra da gelmezler artık. Bu sene kurban sayısı bayağı bir düştü. İzmir geneli, hele Torbalı'da arkadaşlar. Böyle buralar hep boş arkadaşlar. Bir daha herhalde Torbalı hayvan pazarını, kurban pazarını çekmeye gelmeyeceğiz. Çünkü artık çekilecek bir şey yok diyebiliriz burada. Hayvan gelmedi. Gelen de zaten artık fiyat vermek istemiyor. Biz fiyatları almasak da çekim yapmamızın bir anlamı yok. Evet. Burada da erkek çepişler var arkadaşlar. Kurbanlık. Bakalım inşallah sizler için sahiplerini buluruz. Bilgi almaya çalışacağım arkadaşlar. Bilgi alamazsak da kusura bakmazsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, gerçekten havada çok rüzgarlı. İnşallah sesimiz net geliyordur. Hayvanlar bunlar. Şöyle bir abimize geçelim. Abim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi seni bir tanıyabilir miyiz?
Ben Aydın Kartal, Erzurum Aşkale'den geliyorum.
Erzurum'dan mı geldin abi?
Erzurum Aşkale Karasu köyünden geliyorum.
Kaç hayvanla geldin abi?
yüz on.
yüz on hayvanla geldin.
Evet.
Nakliye ne verdin abi? Kaç para verdin?
yirmi dört bin lira nakliye verdim.
yirmi dört bin lira nakliye verdin.
Evet.
Bir kamyonla mı geldin abi?
Evet, bir kırk ayak.
Bir kamyonla geldin abi. Erkek çepiş getirdin abi.
Erkek hepsi, evet.
Satılan oldu mu abi?
Yok, daha sıftah yapmadım.
Yeni geldin herhalde.
Evet, dün akşam saat onda geldim.
Dün akşam saat onda geldim. Bugün iş olmaz fazla. Ee, bizim burada kurbana iki gün kala. Kurban, kurbandan sonra iki gün iş oluyor abi. Artık bundan sonra yarından itibaren başlar işler.
İnşallah nasipte ne varsa onu göreceğiz.
Nasipten ötesi olmaz abi.
Aynen.
Abi fiyat aralığı nedir?
Fiyat abi iki buçuktan başlıyor. üç bin beş yüz, dört bin, dört bine kadar da var içinde yani.
Yayla malım abi.
Yayla hiç buna e, yem yedirilmemiş. Tamamen yaylada ağzıyla otlamış. Öyle yükledik geldik yani.
Aynen. Hatta koyun gibi bulduğu yemi de yememiş. Seçici biraz e, keçi.
Tabii tabii bu çiçek başı otluyor.
Evet. Sadece tepeler alıp gidiyor.
Organik. Öyle diyelim, evet.
Organik. Tepeden vurup gidiyor abi.
Aynen.
Abi çadır numaran kaçtı?
Vallahi çadır numaram bilmiyorum. Çadır numaramız kaçtı teyze?
Bir telefon numarası rica edelim o zaman abi.
beş yüz otuz sekiz üç yüz otuz yedi altmış yedi sıfır yedi.
Evet abi. Arkadaşlar e, mutlak mutlak abimizi e, aramamız gerekiyor. Gerçekten siz de Torbalı bölgesinde keçi almak düşünüyorsan kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü e, her zaman diyorum sizler için ben e, bilgi toplamaya çalışıyorum. Sizlere bilgi aktarmaya çalışıyorum ve bana bilgi vermek istemeyen abilerimiz, vatandaşlarımız var. Bu abimiz hiç çekinmeden ben fiyat veririm, gerekirse tek tek e, hayvanlara bakarak fiyat veririm dedi. Demek ki abimiz şeffaf ve dürüst bir insandır. Abi teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Arkadaşlar her zaman dile getirdim de sizler için ben gittiğimde bir kontrada çekim yaptığım zaman fiyat alamazsam e, bilin ki o insanlar şeffaf insanlar değildir. Kimse kusura bakmasın. Ben burada hakkıyla bir çekim yapmaya çalışıyorum. Karar sizin artık arkadaşlar. Eğer siz de bu çepişleri almayı düşünüyorsanız telefon numarasını sizlere bıraktık. Erzurum yaylamalı dedik arkadaşlar. Gerçekten hayvanlar güzel. Şimdi hayvanlar güzel. Şimdi belki dersiniz hayvanın içine girmedin güzel diyorsun. Hayvanda tiftik varsa ki içi, e, hayvanda arkadaşlar bilin ki o hayvan etli ve lezzetlidir. Abim verdiğim bilgiler için teşekkür ederim tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Abi hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Hayırlı yayınlar olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederim abi, eyvallah. Evet arkadaşlar bunlar da Selahattin Taş'tan e, hocamızın malları. Kendisi burada olsaydı kaç adet satıldı, kaç adet kaldı, e, hangi mallar rağbet görüyor konusunda dinleyecektik. Ama kendisi burada değil. O bilgiyi de aktaramayacağım sizlere. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun. Bereketli pazarlar olsun abim.
Aleykümselam abi. Sağ olasın abi, hoş geldin.
Abi gerçekten çok güzel e, tekelerim var. Nerenin malı bunlar?
Abi bunlar Diyarbakır Bingöl tarafından geldi.
Diyarbakır Bingöl tarafından yayladan gelme.
Aynen yaş aynen yaşına girmeden burkulmuşlar, kısırlaştırılmışlar abi.
Şu an kaç yaşındalar abi?
Şu an abi bir buçuk iki gibiler yani.
He, bir yaşın üstünde hepsi.
Yani bir yaşın üstünde.
Abi fiyat aralığınız nedir?
Abi fiyat aralığı üç altı yüzden başlıyor, dört bine kadar çıkıyor.
dört bine kadar çıkıyor.
Aynen otuz otuz beş arası vermesi lazım eti.
otuz otuz beş kilo karkas olarak.
Aynen öyle.
Maşallah.
Sade et.
Abi çadır numaranız.
Çadır numaramız altmış dört abi.
Şöyle yapalım. altmış dört bir telefon numarası rica edelim abi.
beş yüz kırk altı iki yüz kırk bir otuz yirmi bir abi.
Evet abi. Abi teşekkür ettim. Allah razı olsun verdiğin bilgilerden dolayı.
Rica ederim abi. Hayırlı işlerin olsun.
Evet arkadaşlar yine bir şeffaf abimizi gördük. Bizlere ne güzel bilgi aktardı. Böyle insanlara gerçekten ihtiyacımız var.
Evet.
Abim eklemek istediğin bir şey var mı abi?
Abi eklemek istediğim bir şey var. Hani gerçekten lezzet almak isteyen arkadaşlar buyursun gelsinler.
Lezzetin adresi burası diyorsun.
Tabii ki her zaman.
Abi paskül satışınız var mı?
Abi her türlü satışımız var.
Yeter ki müşteri gelsin.
Mem- müşteri memnuniyeti abi bizde ön safhada.
Aynen, teşekkür ettim.
Rica ederim abi, hayırlı günler.
Hayırlı bereketli pazar olsun eyvallah. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Bugün Torbalı Kurban Pazarı bu kadardı. Fazla mal yoktu. Çoğunda zaten çekmiştik. Artık mal da gelmez. Burası artık son çekimimiz olur. Kurbandan sonra da sizler için inşallah damızlığa gelebilecek hayvanları çekeriz. Damızlık sezonu açılıyor artık. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.